Merhaba arkadaşlar, parkurun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Sina Özer var. Sina, ne haber?
İyilik abi, seni sormalı. Üşüyorum.
Üşüyorsun, farkındayım. O yüzden çok uzatmayacağım muhabbeti. İlk bölümü izlemiş miydin?
İzledim. Berkcan var.
Berkcan performansını nasıl buluyorsun peki?
Kötü buluyorum.
Kötü buluyorsun.
<laughs> 60 yani.
60.
Aynen.
60 puan. Her birinde bir tanesini başarabilmişti zaten.
Aynen. Ben onu geçmeye geldim.
Onu geçmeye geldim.
Yani rakibim o.
Bayağı iddialısın.
Zaten başka rakibim yok. İlk bölüm <laughs> olduğu için.
Başka rakibin yok, evet. Peki nasıl buluyorsun? Yapabileceğine inanıyor musun?
Yani şimdi her gün yaptığım <laughs> şeyler değil ya. Ama yaparım diye düşünüyorum.
Peki normal hayatta neler yapıyorsun? Biraz seni tanıyalım.
Şöyle yani tam olarak ne yaptım ben de bilmiyorum. Ya şöyle projeler var. Bir Kumanda TV diye bir projemiz var YouTube'da. Kendi kanalım var.
Hı hı. Süper.
Instagram'ım var falan. Herkes gibi yani. <laughs> Snapchat'im var falan filan.
Duyduğuma göre bir sinema filmi.
Evet, sinema filmi çektik Kasım ayında. Mayıs ayında da vizyona girecek.
Hı hı. Süper.
4N1K diye. Onu da söyleyeyim buradayken hazır.
Süper. Hı hı.
Onun dışında videolar çekiyorum. Genel olarak olayım bu yani.
Güzel abi, süper. Sormak istiyorum, neden Liverpool forması?
Vallahi bu vardı yani. <laughs> Ya aslında ben yok Premier Lig'de Tottenham tutuyorum.
Evde vardı getirdim diyorsun. Tottenham'ı tuttuğun halde Liverpool forması giyiyorsun.
Vallahi öyle bir <laughs> hainlik yaptım yani.
<laughs> O da
Ama Liverpool da çok iyi takım. Baksana, you will never walk alone yani. Hani evet, o görüntüyü alamayacağız ama.
Türkçesi
<laughs> Türkçesi de işte asla yalnız yürümeyeceksin.
güzelmiş. Teşekkür ediyoruz.
Mottom.
Motton, o süper. O zaman istersen bugün senin ne gibi parkurlar bekliyor. Zaten biliyorsundur önceki bölümden ama bir onları görelim.
Aynen.
İlk parkurumuz direğe vurma. 3 hakkım var. Kaç tane vurursun?
Vallahi bilmiyorum. Geriyorsun.
<laughs> 3'te 3 bekliyorsun.
<laughs> 3'te 3 bekliyorum diyeceğim. Ama bu ne gibi olacak biliyor musun?
Süper.
Halı sahaya böyle tam takım gelip hiçbir şey <laughs> oynayamayan tip olur ya.
Bence tam tersine Berkcan'ın nasıl geldiğini hatırlıyorsun.
Aynen. Paçoz.
<laughs>
<laughs>
Oo!
Gayet iyi ya.
İstersen bir sonraki parkura geçelim. Orada da gözü kapalı penaltı atacaksın.
Tamam.
O zaman ikinci etaba geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kalede bugün Yağız eşlik edecek. Sina penaltı çekerken.
Onunla mı kapayacağım abi?
Maalesef bu seferlik onunla kapılmak zorundasın.
Bu mu yani? <laughs> Bana uygun yok.
Ama Yağız bayağı bir hazır gibi. O zaman penaltı atışına geçelim.
Abi niye bu kadar sahayı şeyler yapmışsın yani burada? Öyle mi bu?
İkinci parkurun da sonuna geldik. Evet, Sina, o ikinci gol neydi?
<laughs>
O ikinci golü bize kısaca açıklar mısın?
Ben hala inanamıyorum abi, hiçbir şey görmüyorum yani. Ben bundan delikli ya belki görürüm dedim de. Vallahi <laughs> o bile olmadı.
O ufak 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 hileler diyorsun. Ama ikinci golü sen de videoda izlersin.
Vallahi o bile olmadı.
Bayağı, bayağı iyiydi. İstersen hiç vakit kaybetmeden üçüncü parkura geçelim.
Neydi üçüncü parkur?
Üçüncü parkurda refleks var.
Ha, tamam.
Refleks ortasından oradan başlıyoruz. O zaman vakit kaybetmeden geçelim. Hazır mıyız kale? Kale de hazır. Geçebiliriz.
Berkcan! <laughs> Üşüyoruz abi.
Evet.
<laughs>
Son golü sormak istiyorum sana. Muazzam bir gol attın.
Fena attım değil mi?
Evet.
<laughs> İkinci de girerdi ya.
Gerçekten.
Tam böyle yükseldim sonlara doğru.
İkinci de evet, biraz orada fazla bastın tuşa diyelim.
<laughs>
İsterseniz hiç vakit kaybetmeden bir sonrakine geçelim. Bir sonrakinde de baş döndürmeli bir şeyler var.
Topun etrafına dönmeli.
Evet. Aynen öyle.
Ay.
Topun etrafına dönüp
<laughs> Kaleci. Kaleci çok ciddi değil mi abi ama?
Kaleci biraz fazla ciddi. <laughs> İstersen hiç vakit kaybetmeden geçelim.
Tamam haydi.
Son parkura geçiyoruz. Gayet iyiydin.
Abi midem bulandı.
<laughs> Farkındayım şu anda zor zor duruyorsun.
<laughs> Harbi kötüymüş ya.
Ama yine bir tane atmayı başardın. Tebrik ederim.
Ben hala onu nasıl attım bilmiyorum.
<laughs> O an yok bende diyorsun.
<laughs>
İstersen kaç puan yaptın bir bakalım.
Tamam bakalım. Berkcan'ı geçmişim.
Amacına ulaştın.
Amaç buydu tamam. <laughs> Buraya gelmemdeki amaç.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Şu an yeni lider sensin.
Evet.
Buradan bir sonraki yarışmacılara
Muhtemelen üçüncü beni geçecek.
<laughs> üçüncü bölgesi bekliyorsun.
<laughs>
Buradan bir mesajım varsa bir sonraki yarışmacılara
Buradan mesajım şu, beni geçmemeye çalışın. Gayret gösterin lütfen. Çünkü rezil olmak istemiyorum. Neyse Berkcan sonuncu her şekilde şu an zaten.
şu anlık öyle.
Aynen, benim bilendim ona biliyorsun.
Bakalım bir sonraki yarışmacılar neler yapacak.
<laughs>
<laughs> Buradan da ona selam olsun. Ben geldiğin için çok teşekkür ederim Sina.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Bir başka formatta görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Eyvallah.
Sen de kendine iyi bak.